Benim kral aslanım.
Gaddar kadın, insafsız, cani, rezil ettin lan asker arkadaşlarıma beni.
Ay ben ne bileyim öküz yani. Rahatsız mısın nesin? İnsan misafir getirirken bir aramaz mı?
Ben ne bileyim senin seksi seksi karşıma çıkacağını, bir de gitmiş utanmadan jartiyer almış. Ye şunu çabuk.
Ama bu yenilemeyen cartiyer değil ki. Öbürsüküydü o.
Geri zekalı, onu yemeyi ben de biliyorum. Mesele bunu yemek desen bunu yiyeceksin.
Ha, kabahat bende tabii. Senin gibi öküze böyle seksi seksi olmaya çalışırsam sonu bu olur.
Seksi seksi, ulan seksi senin neyine? Şarkçı banı. Ye şunu.
Senin için yaptım nankör. Tuzu versene.
Ah, ulan benim öyle bir ihtiyacım olduğu zaman ben başka karıya kıza bakıyorum zaten salak.
Bravo. Aşk olsun Kubat. Pervasızca ağzımı burnumu kırıyorsun. Yani bari kalbimi kırma değil mi?
Ne oldu lan? Gururuna mı dokandı?
He, gururuma dokandı. Ay unutma ki belki hatırlamıyorsun ama sonuçta biz aşk evliliği yaptık.
Kim aşk evliliği yaptı?
Ha yeter artık yani. Ben bu evde bir dakika bile kalamam. Ben abimin yanına gidiyorum.
Dur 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 dur, ben sana yardımcı olayım canım. Acele hemen pencere kapı bir şey açayım sana, oradan fırla.
Öf, öf Kubat. Ay çocuğumuz olsa ona da mı bu şekilde davranacaksın yani sen?
Hız! Hız! O ne biçim konuşmak lan? Benim çocuğuma kimse el kaldıramaz, gebertirim.
Bu ne yaman çelişki böyle şimdi anlamadım.
Çelişkisi melişkisi yok. Kimse benim çocuğuma el kaldıramaz. Ben bile öldürürüm kendimi.
Ay bunu öğrendiğim iyi oldu.
Sen o jartiyeri gerçekten mi yiyorsun lan?
Bu yenenmiş zaten. Yanlış çartiyeri vermişim Kubat'ım.
<laughs> Lan Nihale hakikaten şanslısın. Allah seni kahretmesin ya. Aç ağzını aç.